Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben şöyle bir temizlik yapacağım şimdi. Yapmadan önce salon boşken şöyle size bir ev turu isteniyordu hep. Sizlere çekiyorum. Bu taraftan ışık alıyor. Burada camımız var tabii ki. Cam taraftan çektiğim zaman karanlık olacağı için sizlere şöyle bir ev turu. Bu aşağı katın salonu arkadaşlar. Şöyle 3 tane büyük açılabilir. Pardon, birisi açılabilir. İkisi açılamayan sabit. Birer tane de köşeli koltuklarımız var. Şöyle. Sizlere bir ev turu. Burayı her zaman boş bulamıyoruz. Burada büyüklerimiz gündüzleri oturuyorlar. Onun için şöyle sizlere şuradan şöyle bir, şurası da arkadaşlar bakın kapı açık. Orası da erzak falan koyuyorum. Merdiven üst katın merdiveninin boşluğu. Şöyle buradan sizlere bir şöyle salonumuzun bakışı. Bir tane orada büyük camımız var. Böyle arkadaşlar. Salonumuz büyük. Bayağı bir büyük. Onun için sizlere salondan başladım vlogumu çekmeye. Şu anda daha sabah. Herkes uyuyor. Ben kahvaltımı yaptım. Ama burası boş olduğu için de arkadaşlar buradan temizlik yapmak istiyorum. Şöyle sizlere. Belki karanlık olabilir ama şu kapıyı da çekeyim, merdiven kapısını arkadaşlar, boşluğunu daha da güzel çıksın. Şöyle kapımızı çekelim. Ah. Bir durdurayım azıcık. Evet arkadaşlar, bu duvar komple merdiven, üst katın merdiveninin altı. Orası erzak koyuyorum, kurularımı koyuyorum, konservelerimi falan filan filan işte arkadaşlar. Böyle bir salonumuz var. Şimdi bu tekli koltuğun köşeden bir de buradan şöyle son görünüm hali salonumuzun arkadaşlar. Çok güneş alıyor. Güneş alma açısı çok güzel. Şöyle sizlere alt katın salonunu, sonra merdiveni, mutfağı derken komple yatak odalarının dışında her yeri bir video olarak çıkartacağım inşallah. Mis gibi hava. Süpürdüm, bir sileyim, toz alayım arkadaşlar. Videomuza devam edeceğiz inşallah. Şöyle.
Evet arkadaşlar, mutfaktan çekiyorum. Kapı girişimizde böyle sularımız. Temizlik yaptığımız için viladamız orada. Böyle üst katın dubleksin merdiveni. Bu kapıda görünen kapıda az önce çektiğim salonumuz. Bu tarafta iki kapımız var arkadaşlar. Tam karşıdaki yatak odalarının kapısı, içerideki yatak odası. Yan tarafta WC'nin kapısı böyle. Bu holde böyle arkadaşlar. Şöyle. Şimdi evet arkadaşlar, bakın orada kitaplığımız var merdivenin başında. Hatta yılbaşı ağacı da var şöyle. Dubleksin. Bu da merdiven arkadaşlar. Şöyle bakın. Buradan başlayan şöyle merdivenimiz. Burası da dediğim gibi üst katın. Şimdi buranın temizliği bitti. Zeliş üst kata çıkacak. Buradan doğru çıkacağım. Artık bir kısmını da yukarıda çekerim. Mutfağımızı da gösterelim. Yukarıya çıkalım arkadaşlar. Böyle halı döşeli merdivenimizde demirli. Kırmızı halı. Ayağınıza kırmızı halı serdim. Sonra da arkadaşlar bakın. Şöyle. Burası da evet arkadaşlar, burası da şöyle benim mutfağım. Dolaplar. Buzdolabı. Yerler silindi. Öğlen ezanımız da okunuyor. Şöyle arkadaşlar, burada bir camımız var bizim böyle. Ben bu camı hep arkaya alıp da çekim yapıyorum. Çünkü oradan ışık alıyorum. Normal mutfağımız. Benim 10 tane aşağıda altında, 10 tane de üst raflarda dolaplarım var. Mutfak bir baştan bir başa arkadaşlar. Şöyle koskoca var bir mutfağımız var. Hepsini pırıl pırıl makineden yeni çıkardım akşam. Bardaklarımızı şöyle sizlere uzaktan alalım mutfağımızı. Büyük olması da çok temizlik istiyor arkadaşlar. Büyük olması güzel ama tabii ki de burada bir masamız var. Böyle yemek yediğimiz bir masamız. Bir televizyonumuz gene burada. Güneş ışığı. Altta da şey var. Dilime fırın. Böyle. Buraya da her şeyimi koyuyorum. Pilavımı sarıyorum arkadaşlar. Sütümü mayalıyorum. Mayalı böreğimi, çöreğimi bunun üstünde çıkarttığım zaman tezgahın üstü sıkışmasın diye. Şöyle arkadaşlar.
Burada da bir balkonumuz var. Bakın çamaşır asılı. Balkonumuzda da çiçekler falan filan derken gelelim tekrar kırmızı koltuklara, köşeli. Şöyle arkadaşlar bakın. Ne kadar güzel güneş alıyor. Şöyle de köşelimiz var. Burada da yine ufak tefek günlük kullandığımız şeyleri koyuyoruz. Sizlere şöyle tam açısıyla mutfağımızı çekmek istedim. Hep bir taraftan alıyor görüntüyü. Bugün de böyle alalım istedim arkadaşlar. Camları, çerçeveleri açtık. Efül efül esiyor. Şöyle uyumlu mutfak masasıyla oturma grubumuz. Böyle bir mutfağımız var. Şimdi üst katın temizliğine geçeceğiz. Hemen kovadaki suyu dökeceğim. Yeni su yapacağım. Temiz su arkadaşlar. Perdeleri yıkadım, taktım dün. Mis gibi oldu evimiz. Halımızı da temizledim ama bir silmek gerekiyor halıyı. Çünkü burada çok börek falan yaptığım için en çok kirlenen halımız da bu. İçerideki halımız da zaten çok yeni halı değil. Çünkü bayrama yeni halılar serilecek. Şöyle arkadaşlar mutfağımızın şöyle bir de daha 20 sene önce yaptığımız mutfak puzzle'ımız. Bu puzzle'ımız çok büyüktü ama severek de kullanıyoruz. Çok emek istedi. Çok küçük parça, 5000 parça herhalde. Böyle de bir puzzle'ımız var. Puzzle yapmayı çok seviyoruz. Hatta yukarıda masanın altında koskocaman bir puzzle'ımız yapılmış halde duruyor. Yapıştırılacak. Bizim evde herkes puzzle yapmayı sever. Alırız bir puzzle. Gelen bir parça bulur, giden bir parça bulur. Herkes puzzle yapmaya bayılır. Şimdi ön kameramı çevireyim arkadaşlar. Yukarı çıkacağız. Evet arkadaşlar bakın şöyle Zeliş'in mutfağı. Gene bakış açısından sizlere şöyle ben yukarı çıkacağım şimdi. Eşim hatta süpürgeyi başlattı bile. Böyle size güzel bir, hatta tripod da yukarıda arkadaşlar. Elimle tutuyorum. Birazcık 2 dakika mola vereyim, dinleneyim. Kahvaltıdan sonraki ay ta tavanı gösterdi. Neyse arkadaşlar. Şöyle mi koysam, ne yapsam bilemedim telefonumu. Ama ben şimdi yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Böyle de olmadı. Olmuyor. Bir türlü olmuyor. Sadece elimde çekersem oluyor. Temizliğimizi yukarıya çıkalım. Devam edelim. Ne dersiniz? Zeliş'in evinin temizliğine bir puan, bir beğeni.
Alabilirim. Elimden gelen günlük temizliğim arkadaşlar bunlar benim. Her gün yaptığım gibi öğlen ezanımız da okunuyor. Aziz Allah diyoruz. Temizliğe devam. Hem temizlik hem de ev turu arkadaşlar bugünkü videomuz. Birazdan yukarıda videomuzu tamamlarız. Bilmiyorum, yukarı çıkıp koltuk örtülerini falan bir sirkeleyip süpürüp toz alıp hepsini bir halledelim. Sonra da en son haliyle üst katı da bir görelim arkadaşlar. Alt katı gördük, üst katı da görmeden olmaz ki. Şöyle evim aydınlık olduğu için arkadaşlar koridorlar biraz ışık almıyor. Yatak odaları, iki yatak odası ışık alıyor. Salonumuz çok aydınlık, mutfak süper aydınlık. Üst katlar deseniz gene öyle. Böyle aydınlık bir evimiz var. Çok şükür, Allah olmayana da nasip etsin diyoruz. Abone değilsek abone olursanız sevinirim. Bir beğeni, bir abone her zaman bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle evimizin son hali. Bakın ne kadar aydınlık, ne kadar ışık. Ben böyle şeyi seviyorum. Rüzgar alacak, bir taraftan esecek iş yaparken. Oh mis mis. Bakın buradan koyup çekiyorum videolarımı yemek yaparken en güzel halini buradan alıyor ışığı arkadaşlar. Şöyle parlattım her yeri. Neyse arkadaşlar, yukarıda devam edelim. Şöyle yukarıdan aşağıya bakışı. Şöyle iki yatak odası kapılar arkadaşlar. Koridor. Şöyle. Burası da merdiven girişi. Orada ışığı da yakmıyorum çünkü gidecek eşyalar var. Ora şimdi ileriye kadar da gitmek istemiyorum. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Şeyimiz var. Derin dondurucumuz. Heh. Şöyle. Bu eşyalar gideceği olduğu için kapıya hazırlandı. Giysiler falan filan. Terlikler. Girişimiz böyle. Evet arkadaşlar. Hol. Buradan girişi olan yer. Gene şöyle arkadaşlar. Burası da üst salonumuz. En çok beni oyalayan burası. Şöyle mutfak gene. Oturduğun yeri temizliyorsun her gün ama buraları da yine haftada mutlaka ve mutlaka bir kere temizlemek zorunda kalıyorsun arkadaşlar. Mutlaka kirleniyor. Bazen çay içiyoruz. Hiçbir şey yeme içme. Hiçbir şey yapma. İnanın tezgahın üstü bile kirleniyor. Şöyle.
Burada da çok büyük olmasa da bir mutfağımız var. Her şeyiyle kullanmadığımız, içinde kurular olan turşusu, şöyle şeyleri olan tarhanası derken bir dolabımız var. Yani günlük değil de buradaki şeyleri koyuyorum, kuruları. Şöyle arkadaşlar bakın bu tarafı da. İnanın buraya şuraya bir masa koyun. Hatta bu taraftan da yenilecek kadar da. Şimdi şurası da salon. Gelelim. Balkonumuz var büyük. Bakın bu çaycı balkondaydı. Özellikle buraya aldım. Çünkü orada iş yaparken engel oldu. Saç falan koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Salonumu şeyimiz. Salon nereden çıktı? Balkonumuz. Güneş vuruyor. Şöyle hatta size çekeyim. Balkonumuz burada. Her işi yapabiliyorum. Hamur işleriydi, yufkasıydı, her şeyimizi burada hapşıracağım. Şöyle. Oradan su akmış arkadaşlar. Bakın mermer. Yıkadım ama sildim. Yine de çıkmadı. Bayağı bir şey dökmem gerekiyor. Minderin önüne doğru mermer kötü olmuş. Orada da kullanmadığım soframa bazen işime yarıyor. Balkonumuzu da süpürdük, sildik arkadaşlar. İşte sonra da gene salon. Böyle. Şu koltukları örtüsünü dök, sirkele, toz al. Bakın daha süpürken bile toplanmadı. Beni en çok burada da tuvaletimiz var gene, banyo tuvalet. Orada da halılar falan var, dolap var arkadaşlar. En çok beni oyalayan yer bu salon oluyor. Çünkü burada kullanmazsak da şu örtüleri sirkelemesi, altlarını, koltukları, minderlerini dökmesi, etmesi çok çok zamanımızı alıyor. Burada televizyonumuzda günlük kullanmıyoruz. Hatta uydu falan yok içinde. Şöyle arkadaşlar. Güneş oradan vurduğu için gün ışığı şöyle sizlere şu salonu da çekeyim dedim. Temizlik bitti arkadaşlar. Bakın pırıl pırıl oldu. Aslında o pembe koltuğun da böyle örtüsü vardı ama ben onu nereye kaldırdım bulamadım. O perdeyi de eski model bir perde ama çok da hoş. Onun üstüne örtüyorum. Bazen açıyorum. Böyle arkadaşlar. Aşağıki halının bir çift eşi bu. Bunlar yün halı. Böyle.
Evet. Temizliğimizi yaptık. Parladı yerler arkadaşlar. Pırıl pırıl parladı. Şöyle bu taraftan da salonumuz da çok aydınlık. Çok da olmasa burada birkaç böyle şeylerimiz var. Onların tozu, temizliği, cilası, mobilyaların derken arkadaşlar böyle bugünü de temizliğini de hallettik. Evet arkadaşlar, bakın. Bitti. Temizliğimiz bitti. Hatta suyu da dökmedim. Çünkü banyoyu yıkamaya geçeceğim biraz da. Suyumuz burada. Süpürgeyi de fişini de çekeceğim. Toplayacağım arkadaşlar. Yani bugün de böyle sizlerle bir hem ev turu hem de temizlik gibi bir video oldu. Hemen süpürgeyi toplayayım arkadaşlar ben. Evet, Zeliş'in bugünkü işleri böyle bugünlük bitti arkadaşlar. Ben de oturayım azıcık dinleneyim. Şöyle. Videomu da kapatırım şimdi arkadaşlar. Yoruldum mu yoruldum. Tabii ki eşim yardım etti. Cam silmedik. Kapı silmedik ama günlük temizlik yaptık. Hem de dedim hep isteniyordu temizlik ev videosu. Dedim bir ev videosu turu çekeyim sizlere. Bilmiyorum nasıl oldu. İnşallah beğenirsiniz. Beğenip de bir emoji koyarsınız. Çok teşekkür ederim. Zeliş'in temizliği bitti arkadaşlar. Şurada mis gibi tertemiz, biraz <laughs> cila koksa da kokulu şeyle sildiğim için yerlere mis gibi temiz bir ev sizlere bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Bu videolar yemek videosu gibi olmuyor. Biraz daha kısa tutmakta yarar var. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın arkadaşlar. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Zeliş bacınızdan bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tertemiz bütün güzellikler sizin olsun. Sizin evinizde nur gibi tertemiz olsun inşallah. Mis gibi koksun. Hoşça kalın.